Sevgili arkadaşlar, coğrafi konum içerisinde göreceli konumun ağzını burnunu dövdük. Geldik şimdi mutlak konuma. Peki öğretmenim nedir bu mutlak konum? Şimdi bak, mutlak konum dediğimiz şeyi kendi içinde enlem ve boylama bağlıyorduk. Değil mi? Coğrafi konumu ikiye ayırmıştık, göreceli ve mutlak diye. Mutlağı da kendi içinde iki özelliğe ayıracağız. Enleme bağlı özellikler, boylama bağlı özellikler. Ama biz önce şu boylamı aradan çıkaralım. Enlemle işimiz olaylar olaylar, onunla işimiz çok. Önce boylam etkisinden bahsediyorum senin için. Boylam. Hocacığım buna başka bir şey daha deniyor mu? Aslında denmiyor. Aslında boylam açı, meridyen ise çizgi. Ama fakat lakin biz bunları bütün olarak verelim. Kafan karışmasın. Boylamın diğer adını meridyen olarak yazabiliriz. Ki burada M harfi nasıl işime yarayacak? Önce bu enlem boylamı Türkiye'yi bir görelim değil mi? Türkiye'nin uç noktaları nereler? Hangi boylamlar bizden geçiyor? Hangi enlemler geçiyor? Önce onu vermek istiyorum. Bak, şahane bir dünya çizdik. Azıcık yamuk oldu ama idare edin artık. Siz sözel mantık izleyen insanlarsınız. Bunlara alışkın olmanız lazım. Şimdi bak, anında dünya bomboş. Mis, pırıl, hiçbir sıkıntın yok. Ama biriyle buluşacaksın, arkadaşını falan arayacaksın. Şuraya gel diyeceksin, nasıl diyeceksin değil mi? Güney Afrika'da arkadaşın var. Diyeceksin ki Çorum'a gel. Güney Afrika'dakine. Çorum'a gel nasıl dersin? Çorum'a gel böyle de <laughs> nasıl dersin, enlem ve boylama olmasa diyemezdin değil mi? İşte onun için yıllar yıllar önce benim büyük büyük dedem dedi ki bu olayı şöyle çözelim dedi. Biz dünyanın en şişman yerinden bir çizgi çizelim. Diyelim ki bu 0 derece olsun. 0 derece dünyanın en büyük paraleli, yani başlangıç paraleli olduğu için ona özel bir isim verdik. Ekvator dedik. Bu ekvatora göre dünyayı ikiye ayıracak. Ekvatorun kuzeyinde kalan yere kuzey yarımküre, güneyinde kalan yere güney yarımküre dedik. Peki ben Bihter değil tabii. Ben Türkiye olarak kuzey yarımkürede miyim, güney yarımkürede miyim? Kuzey yarımküredeyim hocacığım. Sıfırın üst tarafında yer alıyorum. Hangi paralellerde yer alıyorum? Hemen çizdim Türkiye. Fıtı, fıtı. 36 derece ile 42 derece arasında yer alır. 36-42 arasında yer alıyor olmasını Bir defa aklımda tutacağım bu bir. İki, ne aklımda tutacağım? Sayının büyüme yönü. Yönü. Ne tarafa doğru büyüyor sayı? Kuzeye doğru büyüyor öğretmenim. Şöyle şeyler sorabiliyor çünkü. Bak vermiş şöyle iki yer. Birinde diyor ki 38, 37, birinde diyor ki 41, 42. A bölgesi var, B bölgesi. Diyor ki hangisinin Türkiye içerisinde yer alması beklenir? Bagayrum. Sayılarım benim neydi? 36 ile 42 mi? Evet. Bu aralıkta olmalı mı? Evet. 37, 38, 39, 40, 41 değil mi? Bu sayıların hepsi Türkiye'de olabilir. Ama sadece buna bakmıyordum. Ne? Büyüme yönüne bakıyordum. Nereye doğru büyümeli? Kuzeye doğru büyümeli. Şimdi bakıyorum 37, 38. Yukarı doğru mu büyüdü, aşağı doğru mu? Aşağı doğru. Ay hocacığım bu Türkiye olamaz. Türkiye'de olması için şurası 37, şurası 38 olmalıydı değil mi? Bunların yeri değişmeliydi. O yüzden bu adam Türkiye'de değildir ama buna bakıyorum 41, 42. Hem bu aralıkta sayılar var hem de kuzeye doğru büyümüş. Bu adam Türkiye ile aynı paralel aralığında mıdır? Evet öğretmenim, bu bir. Güzel. Bu dursun. Şimdi gelelim bir de asıl meseleye, meridyene. Meridyeni de çizen adam buradan çizmiş. Demişler ki ey adam adam niye oradan çizdin? Hacı'nın sebep ne? Vallahi benim canım öyle istedi demiş. Bunun bir sebebi yok. Bak ekvator dünyanın şeklinden dolayı buradan çizilmiştir. Dünyanın en şişkin noktalarını birleştiren çizgidir. Ama meridyenin öyle bir sebebi yok. Adamın canı oradan çizmek istemiş. Mesela o çizmeseydi de ben çizseydim kesinlikle, kesinlikle bu çizgiye ben Greenwich değil Gümüşhane derdim. Değil mi? O mükemmel kentimin ismini verirdim ama bu amca ne yapmış? <laughs> Greenwich demiş. Nereden geçiyor bu başlangıç meridyeni? 0 derece İngiltere'den. İngiltere'nin Londra kentindeki Greenwich kasabasından geçmekte. 0 derece dünyayı ikiye ayırıyor gene. Bu tarafa anında doğu, bu tarafa ise batı yarımküre diyor. Yani neler var burada? 1 doğu, 2 doğu, 3 doğu, 5 doğu, 10 doğu, 20 doğu diye gidiyor. Peki Türkiye nerede? Türkiye fıtı fıtı 26 derece doğuyla 45 derece doğu meridyenleri arasında. Ahanda şu maviyle taradığım yer cennet vatanım değil mi? Türkiye mi öğretmenim? 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey paralelleri arasında. Üf, ne biçim güzel yaşıyoruz inşallah. Hocacığım 26-45 36-42 arasında yer alır benim güzel ülkem. Peki uç noktalar nereler? Nereleri aldık? Şimdi bak haritaya bir gelelim.
Şimdi geldim haritama. Haritamda ben uç noktaları bulayım önce. Şimdi Türkiye'nin en kuzey uç noktası nerededir? Nerededir? Sana soruyorum. Aşağıya şu an söylediğin cevabı yazmazsan kaynanan senle yaşasın. Ah gelsin sana gece 4.30'a kadar gitmesin. Öyle de beddua ettim. Bu şu an aklından geçeni yazacaksın. Türkiye'nin en kuzey uç noktası hocacığım Sinop değil, ahanda Kofçaz. Kırklareli'nde yer alır. Kırklareli Kofçaz ilçesi Bulgaristan sınırı Türkiye'nin en kuzey noktasını oluşturmaktadır. Sakın ola unutma. Peki bu Türkiye'nin kuzeyi. Ben bunu niye Sinop olarak biliyorum öğretmenim? Çünkü sen Anadolu'nun en kuzey noktasını Sinop burnu olarak biliyorsun değil mi? Anadolu'nun en kuzey noktasıdır Sinop. Türkiye'nin en kuzey noktası Kırklareli Kofçaz'dır. Unutma. Bu en kuzeyimdi. En güneyim neresi peki? En güneyimse bak şurası. Hatay'da yer alan Samandağ ilçesinde yer alan Toprak Tutan. Toprak Tutan ya da bunun eski adı Beysun köyü Türkiye'nin en güney noktasını oluşturmakta. Türkiye'nin en güneyini. Peki en doğu en batıya gelelim. Türkiye'nin en doğu noktası neresidir? Iğdır ilinde Aralık ilçesinde yer alan Aras Nehri'nin Türkiye'yi terk ettiği nokta Türkiye'nin en doğu uç noktasını oluştururken Türkiye'nin en batısını ise ahanda burası. Çanakkale iline bağlı bir ada burada var. Gökçeada. Gökçeada Avlaka burnu. Ama bu Avlaka burnuna ince burun, Sinop'la karıştırma ya da incir burnu adı da verilmiştir. Bunların üçünü de doğru olarak kabul etmeliyim o yüzden. Bu Türkiye'nin en batısı. Şunu farklı renkle yazayım da daha vurgulu olsun. En batısı, en kuzeyi, en güneyi ve burada Türkiye'nin en doğusu. Sakın ola unutma balım dedim ve şimdi geldim tekrar kaldığım yere. Şimdi Türkiye'nin enlemlerini, boylamlarını öğrendim. Peki bu boylam 26-45 doğu boylamları, doğu meridyenleri acaba ne gibi özellikler belirler? Aynı boylam üzerinde neler aynıdır, neler değişir? Hadi ona bir bakalım. Fıtı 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 bunları sildim.
Silme konusunda da gerçekten çok iyiyim. Eve falan temizliğe çağıracaksanız gelirim. Hocacığım, boylam ya da meridyenin önce bir şeklini bir öğren istiyorum. Bak, boylamlar haritada böyle düz çizgiler gibi görülse de gerçekte düz çizgiler değildir. Meridyenle kodla bunu bak. Meridyen yazıyorum şimdi tahtaya. Ahanda FT, FT, meridyen. Yazarken bu M harfinde iki tane boylam kullandım ben. Siyah meridyen ve mavi meridyen var burada. Hocacığım, kız o zaman meridyenlerle ilgili bilmem gereken ilk özellik şu. Meridyenler düz çizgiler değil. Meridyenler ekvatorda geniş, ekvator dirseklerim, kutuplara doğru daralan çizgiler mi? Evet. Ekvatordan kutuplara doğru daralıyor. O zaman mesela şöyle desem, burası Antalya, burası da Kocaeli. Aynı meridyen üzerinde bulunan Antalya ve Kocaeli için aşağıdakilerden hangisi söylenirse terbiyesizlik olur balım diye sormuş ÖSYM. Şimdi bu adamların diğer meridyenle aralarındaki mesafeler aynı mıdır? Mesafeler aynı mı? No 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 hocacığım. Aynı meridyen üzerinde olsa da Antalya ve Kocaeli yine de diğer bir meridyene olan mesafeleri aynı olamaz. Verdim Gümüşhane'yi, o kutsal kenti. Hemen onun altına da verdim Şanlıurfa'yı. Şanlıurfa ve Gümüşhane'nin başlangıç meridyeni olan uzaklıkları aynıdır diyebilir miyim? Diyemem hocam. Kim daha yakındır? Daha kuzeyde olan Gümüşhane daha yakındır. Sakın ola bunu da unutma dedim. Bu aynı olmayan bir özellikti. Peki neler aynı olabilir? Gel ona bakalım. Aynı boylam üzerinde. Şöyle yan başlık atayım. Aynı meridyen üzerinde yıl boyunca, bu çok önemli, yıl boyunca ortak yaşanan özellikler. 2 nokta alt üste. Nelerdir bunlar? Aynı boylam üzerinde çizdim hemen. Gene iki tane kent verelim. X kenti ve Y kenti. Türkiye'de iki tane kent. Bu adamlar aynı boylam üzerindeyse yahu bazı şeyleri aynı olmalı mı olmalı? Ne aynı olmalı? En önemlisi, hatta tek bu neredeyse, yerel saatleri. Yerel saat güneşin gökyüzündeki konumuna göre verilmiş bir zaman dilimidir aslında. Güneşin gökyüzündeki konumu. Sabahın güneş doğdu, yükseldi, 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 yükseldi. Bir ara en tepeye geldi. En tepeye gelince dediler ki ana şu an en tepede ya 12 olsun mu ne olur ne olur ne olur dediler. <laughs> Böyle dememişlerdir muhtemelen. Ne olur ne olur dediler. Dediler ki tamam, X'te güneş en tepedeyse X'in saati 12 double 0 olsun balım dediler. Bunu söylerken Y'dekiler dedi ki he he, kız şu an bizde de en tepede biliyor musunuz dedi. Değil mi? Niye? Bak güneş buradan doğdu.
Yükseldi, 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 geldi. Bir ara en tepeye ulaştı, sonra batacak. Tam ikisi de aynı hizada olduğu için ikisinde de aynı anda ikisinin de karşısına geldi. O yüzden aynı boylam üzerinde X'de saat 12 iken Y'de de saat kaç oldu? 12 oldu. Demek ki bu adamda 12, bu adamda 12. Bu adamların neleri aynı? Yerel saatleri kesinlikle aynı. Süper. Peki yerel saatleri aynıysa bu adamlarda 12 double sıfırlar aynıysa hangi an aynı anda yaşanır? Saat 12'de hangi anı yaşıyoruz biz? Öğle vakti yaşamıyor muyuz? Evet. O zaman X dediğinde ben de şu an öğle vakti. Y der ki valla bende de öğle vakti. O zaman demek ki bu adamların yerel saatleri aynıysa öğle vakitleri yıl boyunca aynıdır. Başka hocacığım öğle vakti diye bir kavram olmasa X nasıl anlatırdı onu? Derdi ki gün içinde şu an güneş en tepede. Y derdi ki bende de gün içinde güneş en tepede. Ana demek ki bu ikisinde gün içinde güneşin en tepede olduğu an aynı andır, öğle vaktidir. O zaman onu da yazdım. Dedim ki gün içinde güneşin en tepede olduğu an aynı andır. Peki güneşle gölge arasında nasıl bir orantı var? Yani güneş büyürse gölgeler uzar mı kısalır mı? Güneş büyüyor mesela, yazın büyüyor. Bizim gölgeler kısalıyor değil mi? Kışın küçülüyor, uzuyor. Ya da sabah git otobüs durağına şöyle bir dur. Doğudan güneş doğmaya başlıyor. Daha küçücük açıyla geliyor. Küçücük açıyla gelirken senin gölge 5 metre. Yuhuu! Kendini nasıl heybetli hissediyorsun. Ama öğlene doğru güneş büyüyor, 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 büyüyor. Bir ara en tepeye gelince gölgeler küçücük kalıyor. Demek ki güneşle gölge arasında ters bir orantı var. O zaman hocacığım bu adamda sabah güneş şuradan doğdu. Fıtı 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 fıtı. Gölge Y'de bu kadardı. X'de bu kadardı. Bak gölge boyları aynı değil. Onu karıştırma. Sonra güneş böyle fıtı fıtı 3 boyutlu göremiyorsunuz ama şöyle geldiğini düşünün. Biraz daha büyüdü. Karşısına geldi. Kız tam karşısına gelince Y'nin gölgesi bu kadar kaldı. X'in gölgesi bu kadar kaldı. Sonra öğleden sonra güneş bu tarafa gidecek ya. Tekrar gölgeleri ne yapacak? Uzamaya başlayacak. Hocacığım tam şu anda yani güneş tam karşısındayken 12 double sıfırken X dedi ki kız gün içinde en kısa gölgeyi yaşıyorum şu anda ben. Y dedi ki valla bende de gün içindeki en kısa gölge şu an oluştu. O zaman bu adamların gölge boyları bak aynı mı? Değil. Gölge boyları aynı olmaz ama gün içinde gölgelerin en kısa olduğu an yıl boyunca aynı anda Yaşanır. Gölgelerin en kısa olduğu an yıl boyunca aynı anda yaşanır. Sakın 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 ha yaklaşmayı sakın unutma. Hocacığım peki başka neler aynı olabilir? Bunun dışında bir de ulusal saatle yerel saat arasındaki fark. İşte ulusal saatleri. Başka işte saat dilimleri. Ama hep neye dikkat etmeni istiyorum bak. Saat var. Zaman dilimi. Saat var. Zaman dilimi. An. En kısa zaman dilimi. An değil mi? Ya da öğle vakitleri, vakit, saat, ana. Boylam sadece saati etkiler. Bunun dışında boylam bitki örtüsünü etkiler mi? Hayır. Boylam yağış miktarını? Hayır. Sıcaklığı? Hayır. Boylam başka herhangi bir şey etkiler mi? No, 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 no hocacığım. Boylam sadece bunları etkiler. Başka herhangi bir şey üzerinde etkili olamaz. Sakın ola unutma. Peki öğretmenim neyle karıştırmamam lazım? Not. Bu notu yaz. Kafanı ısırırım. Not. Aynı boylam üzerinde olsa bile güneşin doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadım. Ne kadar güzel söyledim ha. Güneşin doğuşu ve batışı sadece 21 Mart 23 Eylül'de aynıdır. Sadece 21 Mart'la 23 Eylül'de bu ikisinde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Onun dışında aynı olamaz. Yıl boyunca demiş ya bak buraya. Yıl boyunca. Yıl boyunca aynı mıdır güneşin doğuş batışı? No, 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 no. Sadece 21 Mart 23 Eylül'de aynı anda doğar, aynı anda batar. Sakın ola karıştırma. Bu önemli bir bilgiydi dedim. Bu önemli notla bu dersin sonuna geldim. Hadi diğerine geçelim.